İnsan bu kadar ahmak olsa diyor, yani sanat kendisini bir tarif ederken, sanatkarını bin tarif ediyorken, insan böyle hebennaka gibi bir ahmak bile olsa sanatkarı unutmamalı diyor. İşte günümüz insanı nasıl bir gaflet ve dalalete düştüğünü buradan anla. Şöyle söyleyeyim ben sana. Helvadan put yapıp ya ona tapmak mı daha cahillik? O helvanın yapıldığı, o helvayı oluşturan atomlara tapmak mı daha cahillik? Şimdi dünün kafiri, Ebu Cehil'i helvadan yapılmış puta tapıyordu. Günümüzün cahili o helvanın atomlarına tapıyor. Bu memleket nasıl oldu diyorsun, bu kainat işte atomlardan oldu diyor. Hücrelerden oldu diyor. En küçük parça, yani kim yaptı sorusunun cevabı yok. Onlara tapıyor yani. Bu bina nasıl oldu diyorsun, tuğlalar yaptı diyor. Onun dışında kimseyi kabul etmiyor. Bugün fen adamıyım diyen dünya, fen bilimleriyle uğraşan dünya, yani o sanat eserinin dışında bir yapanı kabul etmiyor. İlla diyor buranın içinde anlatacaksın diyor bunu. Yani binayı kim yaptı sorusuna binanın dışında bir mimar yaptı demeyeceksin. İşte ya diyeceksin ilim adamıysan, fen adamıysan, ya diyeceksin ki bu tuğla yaptı, ya boyacı yaptı, ya şey ya, ya boya yaptı bunu, ya buradaki tahtalar yaptı. O zaman seni bilim adamı kabul ediyor. Yok, onun dışında bir mimar var, o yaptı dersen işte sen diyor geri kafalısın, bilmem nesin falan filan. Türlü türlü ithamlarla seni itham ediyor.